Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Değerli Mesnevi Mevlevî kanalımızın güzide takipçileri. Herkese hayırlı vakitler diliyorum. Günümüz mübarek olsun. Rabbim her daim hayır üzere bizleri buluşturup birleştirsin. Amin. Konu başlığımız affetmek ve kötülüğe iyilikle mukabele olacaktır. Rabbim istifade edenlerden eylesin sizleri ve bizleri diyor ve dersimize başlıyoruz. Estaizu billah, bismillah. Kâle Allahu Teala fil kitabil kerim. Ya eyyühellezîne âmenû inna min ezvâcikum ve evlâdikum aduvven lekum fahzaruhum ve in ta'fu ve tasfahu ve tagfiru fe innallaha gafurur rahim. Sadakallahu azim. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve çocuklarınızdan da size düşman olanlar vardır. Onlardan sakının ama affeder, hoşgörülü ve bağışlayıcı olursanız şüphesiz Allah da çok bağışlayıcı ve engin merhamet sahibidir buyurmaktadır Rabbimiz mübarek Tegabun suresinde. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Allah Resulü aleyhisselam kendisine yapılan bir şeyden dolayı şahsi olarak kimseyi cezalandırmamıştır. Ancak Allah'ın yasaklarının çiğnenmesi durumunda Allah için ceza vermiştir. Sadaka Resulullah. Evet, demek ki Efendimiz hadisi şeriften de anlayacağımız üzere hiçbir zaman nefsani davranmamış ve nefsi için kimseyi cezalandırmamıştır. Ancak Allah'ın yasaklarının çiğnenmesi durumunda Efendimiz cezayı uygulamıştır. Bunu da bu hadisi şeriften öğrenmiş oluyoruz. Bu da bizim için güzel bir metot olsun bundan böyle inşallah. Evet, şimdi de mutluluk asrına yani asr-ı saadete geçiyoruz. Bakalım kıssamızda e, hangi hisseyi alacağız ve hangi hisselere sahip olacağız. E, evet, şimdi asr-ı saadete geçiyoruz. Bir defasında Hazreti Ayşe radıyallahu anha Allah Resulüne başındaki miğferin kırıldığı, yüzünün kanlara bulandığı ve dişinin kırıldığı Uhud gününden daha sıkıntılı bir günün olup olmadığını sormuş. Peygamberimiz de aleyhisselam Taif dönüşünde yaşadıklarının hayatının en ıstıraplı ve unutulmaz anları olduğunu söylemişti. Evet. Demek ki e, Uhud'dan daha çok acı verici olmuştur Taif'teki yolculuk ve o yolculuk esnasında yaşananlar Efendimiz'e ki zaten e, Rabbimiz e, onu teselli etmek için e, kendi huzuruna almıştır. Yani o güzel miracı, o güzel yükselişi yaşatmıştır Efendimiz'e elhamdülillah. Demek ki her sıkıntıdan sonra güzel bir genişlik ve ferahlık vardır. Bunu da Efendimiz'den görüyoruz ve yaşıyoruz elhamdülillah.
Taifliler kendilerini İslam'a davet için gittiğinde Allah Resulü ile alay etmiş ve ona hakarette bulunmuşlar. Hatta geçip gideceği yolun iki yanına oturarak attıkları taşlarla onu yaralamışlardı. Ellerinden kurtulduğu zaman mübarek ayaklarından kanları akıyordu. Bir ağacın dibinde biraz dinlendikten sonra ellerini göğe kaldırarak halini Yüce Allah'a arz etti. Bu sırada gökte bir buluttu, bulutun içinde Cebrail'i gördü aleyhisselam. Cebrail aleyhisselam Allah'ın onun duasını işittiğini, onlar hakkında ne dilerse yapması için dağlar meleğini gönderdiğini söyledi. Dağlar meleği ise Hazreti Peygamber aleyhisselam selam verdikten sonra Ebu Kubeys ve Kuaykıat, Kuaykıan adlı iki büyük dağı zalimlerin başına geçirebileceğini bildirdi. Buna karşılık Hazreti Peygamber aleyhisselam hayır, bilakis ben Allah'ın onların soyundan sadece kendisine kulluk edecek bir nesil çıkarmasını e, ümit ederim dedi. Kavmi tarafından benzer zulümlere maruz kalan fakat yine de Allah'ım kavmimi bağışla çünkü onlar bilmiyorlar diyen önceki bir peygamber gibi Resul-i Ekrem de Taifliler için Allah'tan af dilemişti. O gün Resul-i Ekrem'in aleyhisselam onları bağışlaması on iki yıl gibi kısa bir süre içinde meyvesini verecek. Taifliler Medine'ye bir heyet gönderip kendi istediği istekleriyle İslam dinini kabul ettiklerini bildireceklerdi. Evet, Efendimizin sabrını, sebatını ve affını burada da görmüş oluyoruz. Bu kadar kendisini üzen bir kavmi bile Efendimiz cezalandırmak istemiyor ve düşünün Rabbimiz kendisine isterse bu dağları bile onların başına yıkacaklarını söylediği halde, dağlar meleğini gönderdiği halde Peygamber Efendimiz reddediyor ve kendileri için duada bulunuyor. Ve ondan sonra da zaten e, Rabbim e, bu millete mağfiret ediyor ve e, Efendimizin duası kabul oluyor ki on iki yıl sonra e, bu tohumlar çiçek açıyor ve meyve veriyor. Elhamdülillah. Bu da Efendimizin e, sabrının ve hoşgörüsünün bir neticesi olsa gerek. Evet, kıssadan hissemize geçiyoruz sevgili dostlar. Bakalım hissemizde neler var. Kötülük yapan bir kişiye iyilikle karşılık vermek, husumet ve düşmanlıklarının sona ermesinde etkili olur. Evet. Fussilet suresi aslında buna çok güzel bir örnektir. Ee, kötülüğe iyilikle mukabelede bulunmak e, önemlidir. E, oradaki e, o güzel ayetleri hep hatırlarım ve çok hoşuma gider.
E, iyilikle kötülük bir olmaz diyor Allah-u Teala Fussilet suresinde. Öyleyse sen kötülüğü en güzel olan iyilikle defet. Böylece seninle düşmanlık yapan kimse arasında çok güzel bir e, dostluk meydana gelir. Buna ise Rabbimiz e, ancak sabredenler, büyük bir sabırdan büyük bir pay elde edenler eriştirilir e, buyurur. Bu ayet-i kerimeler de e, aklıma gelmişken sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten e, çok çok güzel ayet-i kerimelerdir. Örnek almamız gereken. İnsanın şahsi kin ve düşmanlıklarından ziyade inandığı değerler uğruna ilkeli ve tutarlı bir mücadele vermesi gerekir. Hatadan dönmek ve hak sahiplerinden özür ve helallik dilemek ahlaki bir erdemdir. Evet, özür dilemek insanı küçültmez, tam tersine insanı yüceltir. Hatadan dönmek ve insanlarla hele insanlardan helallik almak çok güzel bir haslet olsa gerek. Affetmek kötülükleri engelleyerek iyilik ve hayır yolunda yeni bir çığır açmak için güzel bir fırsattır. Evet. Yeni başlangıçlar için affetmek önemlidir. Hayatta karşılaşılan haksızlık ve zulümler karşısında umudu kaybetmemek, Allah'tan bu tür zor durumlara hayra çevirmesi için niyazda bulunmak ve insanlara mühlet vermek gerekir. Evet, bazı insanlara bazen fırsat vermek de iyidir. Belki dönüş yaparlar. Efendimizin de Taif'te göstermiş olduğu örnekten yola çıkarak. Bazılarının kalesi çok sağlamdır. İçeriye ne yaparsan yap giremezsin ama bazılarınınki de biraz böyle bir boşluk vardır. Biraz sabır gösterirsen ve biraz duayla, kararlılıkla kapıyı aşındırırsan belki içeriye girebilirsin ama bazılarının kalesi maalesef çok sağlam olduğu için ne yaparsan yap yine de başaramıyorsun ve içeriye giremiyorsun. Rabbim karşımıza böyle içeriye sızabileceğimiz, içeriden kendilerini fethedebileceğimiz ve kendileriyle mutlu olacağımız insanlarla karşılaştırsın bizleri. İnatçı insanlarla karşılaştırmasın ki her şey güzel olsun, güzel bir şekilde noktalansın inşallah. Rabbim karşımıza, yolumuza hayırlı insanlar çıkarsın. Kendileriyle sıkıntı yaşayamayacağımız, kendileriyle böyle çetrefilli ve sıkıntılı bir hayat yaşamayacağımız insanlarla buluşturup birleştirsin bundan böyle inşallah. Allah'a emanet olun. Günümüz mübarek olsun. Selam ve dua ile.